Ediyorum. Arkadaşlarımızla birlikte bugün huzurluyuz. Bugün son derece mutluyuz. Bu karar ülkemizin özlediği büyük demokratik buluşmaya çok ama çok önemli katkı sağlayacaktır. Bu karar aynı zamanda bir hakkın teslimidir. Şimdi hepimiz düşüncelerimiz adına son derece gururluyuz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadar yaptığı açıklamalar, Türkiye Değişim Hareketi'ndeki arkadaşlarımızı son derece mutlu etmiştir. Bu büyük buluşmanın gerçekleşmesinde Merkez Yürütme Kurulu üyesindeki arkadaşlarıma, parti meclis üyesi arkadaşlarımın sıcak yaklaşımları sorumluluklarımızı daha da artırmıştır. Değerli basın mensupları, değerli yurttaşlarım, alınan bu karar haktan yana, hukuktan yana, adaletten yana bir karardır. Bu karar el ele, kol kola, omuz omuza olma kararıdır. Bu karar birlikte sevgiyle geleceğe yol almanın Bismillah diyerek başlangıcıdır. İnanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'dan başlayacak iktidar yolculuğunda bugün yepyeni bir sayfa açılmıştır. Birlikte tüm birikimlerimizi, bütün enerjilerimizi, yerel yönetim tecrübelerimizi önce İstanbul'da sonra Türkiye'de ortaya koyma zamanı gelmiştir. Çalışma arkadaşlarımızla birlikte bugün kendimi her zamankinden daha da istekli, daha enerjik ve inşallah daha da güçlü hissediyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, geride kalan yıllar için hiç ama hiç kimseye bir kırgınlığım söz konusu dahi değildir değerli arkadaşlarım. Gün birlik günüdür. Gün beraberlik günüdür. Gün kısır çekişmelerin tuzağına düşmeden ileriye bakma günüdür. Bugün ülkemizde yeni bir sayfa açıldı. Artık hep birlikte hedefe odaklanmalıyız. Artık sadece ve sadece geleceği konuşmalıyız. Yeni açılan bu beyaz sayfada tek düşüncemiz iktidara gelmek olmalıdır. Önümüzdeki ilk hedef yerel seçimlerdir. Önce yerel seçimlerde, sonra da Allah'ımın izniyle genel seçimlerde bayrağı burca dikmek için hepimiz hep birlikte gecemizi gündüzümüze katacağız. Çalmadığımız kapı, sıkmadığımız el kalmayacak. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Büyük bir onurla, büyük bir şerefle savunduğumuz düşüncelerimizi iktidara getirmek için, Cumhuriyetimizin değerlerini daha da geliştirip güçlendirmek için hepimiz üzerimize düşeni yapacağız. Değerli basın mensupları, değerli yurttaşlarım, tehlike yanımızdan geçerken hiçbirimiz seyirci kalamazdık. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi aldığı bu kararla yerel yönetimlerde iktidara gelmenin yolunu artık açmıştır. Değerli arkadaşlarım, inanıyorum ki ötekisi olmayan, senden benden ayrımı yapılmayan, herkesin birbirine sevgiyle yaklaştığı yeni bir dönemi birlikte başlatacağız. Önce İstanbul'u, sonra bu güzel ülkemizi sevgisizlikten, umutsuzluktan, mutsuzluktan inşallah ve inşallah birlikte kurtaracağız. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, huzurunuzda bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, Merkez Yürütme Kurulu üyelerine, parti meclisindeki değerli arkadaşlarıma, Türkiye Değişim Hareketi'nde bugüne kadar binlerce gönüle, binlerce yüreğe ama özellikle 1974 yılından beri tanıdığım Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel direği Adnan Keskin'e çok teşekkür ediyorum. Bu karar ülkemiz için, ulusumuz için, her siyasi partiye mensup yurttaşlarımız için hayırlı ve uğurlu olsun. Bu kararla birlikte AK Parti'ye oy veren yurttaşlarımızı, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren yurttaşlarımızı, DSP'ye, Anavatan Partisi'ne, Doğru Yol Partisi'ne, BDP'ye oy veren bütün yurttaşlarımızı kucaklamak için Bismillah diyerek yola çıkıyoruz. Bu karar ülkemiz için, demokrasi için, ülkemizin geleceği için, Cumhuriyetimizin değerlerinin daha fazla gelişip güçlenmesi için hayırlı ve uğurlu olsun. Sağ olun. Evet, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Değerli arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, değerli yurttaşlarım, 9 Kasım, 9 Kasım Türkiye Değişim Hareketi için, binlerce yurttaşımız için önemli bir gündür. 9 Kasım'da saat 10.30'da Baba ocağına Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'ndan parti kimlik kartımı almak üzere arkadaşlarımla birlikte 9 Kasım'da saat 10.30'da ötekisi olmayan bir anlayışla, sevgiyle birlikte bütün kardeşlerimi, bütün arkadaşlarımı, bütün mücadele arkadaşlarımı kucaklamak üzere orada olacağım. 9 Kasım saat 10.30'da Türkiye'de gerçekten çok önemli, çok güzel, demokrasi adına, özgürlükler adına, bireyin mutluluğu adına, bütün yurttaşlarımızın umutlu olması adına inşallah yeni bir sayfa, yeni bir gün orada açılacak. 9 Kasım saat 10.30'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi önünde buluşmak üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Sağ olun.